Evde İlkokul kanalından merhaba. Bugün sizlerle okula gitmek istemeyen çocuk, yani okul fobisi yaşayan çocuklarla alakalı bilgiler vereceğim. Peki okul fobisi nedir? Okul fobisi çocuğun okula giderken endişe belirtilerini yoğun hissetmesidir. Yani aşırı kaygı duymasıdır. Çocuk anneyi ya da bağlandığı kişiyi yitireceğini veya onun başına kötü bir şey geleceğini düşünür. Yani bu konuda yoğun kaygı hisseder. Anneyi veya babayı sürekli gözünün önünde ister. Kötü bir olayın anneden kendini ayıracağına dair yoğun kaygıları vardır. Anneden ayrı kaldığında veya bu konu gündeme geldiğinde çocukta baş ağrısı, karın ağrısı, bulantı, kusma gibi fiziksel belirtiler gözlenir. Okul fobisi yaşayan çocuklar gerçekten karın ağrısı, gerçekten baş ağrısı, gerçekten mide bulantısı yaşarlar. O yüzden çocuklarımıza bu konuda yardımcı olmaya çalışalım. Hangi çocuklar okul fobisini daha çok yaşarlar? Kaygılı çocuklarda okul fobisi daha çok görülür. Okula başlamak her çocuk için az da olsa bir kaygı sebebidir. Okul korkusu geliştiren çocuklar genellikle başarı kaygısı, aşırı onay bekleyen, uslu, uyumlu, ailesine bağımlı çocuklardır. Aşırı koruyucu ailelerin çocuklarında okul fobisi daha çok görülür. Çünkü aşırı koruyucu ailelerde şefkat ve koruma içgüdüsü vardır. Çocuğun kendi yapacağı, yapması gereken işler bile ebeveyni tarafından yapılır. Böyle ailelerde yetişen çocuklarda zamanla ben kendi başıma hiçbir şey yapamam, annemin babamın olmadığı yerde başıma bir şey gelebilir, annem babam olmazsa ben bir hiçim gibi duygular gelişir. O yüzden de çocuk okul fobisi yaşar. Peki okul fobisini yenmek için aileler olarak, öğretmenler olarak neler yapabiliriz? Şimdi ona bakalım. İlk önce çocuklarımız hakkında kapris yapıyor, şımarıyor gibi düşüncelere girmeyeceğiz. Çünkü çocuklar bu konuda kendilerinin yetişkinler tarafından anlaşılmasını beklerler. Aile olarak ve öğretmen olarak çocuklarımıza yardımcı olmaya çalışacağız. İkinci olarak aşırı koruyucu davranışlardan vazgeçeceğiz. Çocuklarımıza kendi başına bir şeyler yapabilme duygusu vereceğiz. Çocuklarımıza evin içerisinde sorumluluklar vereceğiz. Ne olursa olsun çocuklarımız okula devam edecekler. Başı da ağrısa, karnı da ağrısa çocuklarımızı okula getireceğiz ve bu konuda tutarlı olacağız. Mesela birinci gün kapının önünde beklerken ikinci gün okulun uzak bir köşesinde, üçüncü gün okulun bahçesinde bekleyeceğiz ama yine de okula gideceğiz. Çocuğun başarısını teşvik edeceğiz. Belki ona küçük ödüller alacağız. Güvenli bir ortam hissettireceğiz çocuğa. Öğretmen olarak, aile olarak güvenli bir ortam hissettireceğiz ve çocuğumuzun okul korkusunu, okul fobisini yenmiş olacağız. Sizlere güzel ve başarılı eğitim öğretim yılı diliyorum. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın.